Selamun aleyküm. Hoş geldiniz kanalımıza, evimize. Evimizde değilik biz bugün pazara gidiyor. Evi karıştırdım.
Cümleten selamun aleyküm bacılar. Bacılarım.
Bugün günlerden perşembe. Biz pazar alışverişine gidiyoruz. Ben de abişim oraya geldim. Oradan beraber gidiyor. Ayrılmaz ikiliyiz.
He.
Yalnız gidilmiyor ya pazara.
Sohbeti de gidiyor.
He. Kahvaltı yaptık abişim orada. Ondan sonra gidiyor.
Ay, yok yemedi yemedi. Öyle dediğine bakma.
Olsun yine de yedim bacım.
Yemedi yemedi.
Böyle iki ekmeğe bandırdı. Ondan sonra geri çekti. Ne zaman gitti?
İyi. Canım ekmek istemiyor ki işte. İçim almıyor. Geldim.
Selamünaleyküm.
Hepsimiz mepsimiz ya da ne alacak bilmiyorum.
Bizim evde limon
Soğana doyum almışım.
Yavaş Kayra.
yok. Brokoli kaynatıyorum limonla içtiğim için.
Ha, he, sen onu al bacı, onu ihmal gelme.
Limonum yok. Dün yer annem oradan limon alacağım bir tane.
Bende de vardı, istesen getirirdim.
Unuttum. Tek bir olaydı.
Kız niye demedin ya?
Kaynattım. Unuttum. Bu dedi niye bana erken demedin, ben alırdım
Bende doluydu. Ben geçen
Kayra
A101'den dedi.
hafta bir sürü aldım ya, daha bir sürü vardı bende.
yavaş.
Yemedim de doğru.
Limonsuz içilmiyor ama brokoliyi kaynatıyorum ya. Bu kitlelere, kistlere eritmesi için.
Akşamlar şey diyor. Kaan da bana suyun içine sıkıyor, ucuk içine tuz atıyor, ondan içiriyor mide bulantı gelsin. Cansu tarif etmiş ona, onu yapıyor. 2 gündür getirir.
Ha.
Vallahi. Şöyle yeni kocuğumu da giydim Fatoş'un aldığını ama şapkasını çıkardım.
Ben de şapkalı severim.
Şapkası.
Benim şunun şapkası düştüydü.
He, aynı böyle tüylü ya benimki de, ben dedim kış değil yaz değil dedim.
Sıkı sıkı diktim ben de bir daha düşmesin diye ablam da çıkartmış.
Ben de çıkardıydım.
Kocuk.
Abla kodum.
Mont çektim onu. O şapkayı çıkarınca.
Ya.
Evet.
O ayrı bir moda katmış ona.
Ne mi kız? Ayrı mı iyi oluyor?
He.
Bakın bari onu.
Şapkalı ben pek severim.
He, çıt takmayacağım bir şey yok, takılır da. Ben de şimdi hava iyi ya dedim, şey tüylü tüylü de görünmesin dedim.
Yok be, görünsün severim ben.
Aslında he.
Yakışıyor, doğallığını bozuyor ablam o zaman.
Esas bozuyor duvarlarını. Bozdu da zaten baksana göstermiyor tüylü.
Bak devam
İyi, güzel olmuş.
Ne yapmışlar?
Keselerine bereket. Fatoş gibi sağ
He, Allah'ım keselerine bereket etsin.
Hmm.
olsunlar, düşünmüşler.
Anne bak öyle nasıl yapmışlar.
Allah razı olsun, düşünmesi bile yeter.
Vallahi ben bile sevindim. Çünkü o gün biz Fatma'nın kocuk aldığından haberimiz yok. Biz kocuk dedik de bunlara.
He.
Mont.
Ablama diyorum ki bacı diyorum birer mont alsak ki diyorum. Bu da diyor ki param yok ki diyor, param diyor. Anca yetiştiririm. Enişten sana söyle alır diyor. O gün lafını ettik.
He.
Akşamına mont geldi.
Akşamüstü gittik he, akşamüstü seslendik. Bizim eve de varınca vardı hediye almışlar. Ben dedim içim mi okudunuz, nereden bildiniz aldınız dedim. Başka bir dilek kadın olacağım.
Kız diyorum saat kaçta kestik ki diyor ablama. Allah'ım kaçta kabul oldu diyor.
Akşam var da
<laughs>
Evet.
Kayra az yavaş değil de. Şimdi bana şey derler. Emine niye yürüyerek video çekmiyorsun da motorda çekiyorsun derler.
Yok canım.
Desinler. Biz öyle çok iyi yiyorum giderken.
Ne olacak kızım? Motor boş gidiyor sanki. Motorla iyi.
Motorda şey değil, şarjı yürümek kadar bir şey.
He aynen. Yavaş yavaş gidiyor.
Kayra motoru oraya koysa da şu aşağıdan mı insek biz? Kayra eşofmanı değiştirmeye.
Ama bunu eşi çıkmaz.
Hadi bakalım eşki değil diyor. Dur bakalım. Ama şeyse kabuğu yumuşak bak iyiymiş.
Getir soyayım teyze.
Soyla teyzem. Soy da yiyek.
80.
Oo, biberi 80 lira diyor.
Dağıttı.
Yumuşayacak.
Ya benim ta aldığım biber daha duruyor biliyor musun? Bir sürü var.
Anne.
Yok ya ben bilmiyorum.
Tamam abla ben gene verdiydim valla.
Kayra.
Çok güzelmiş mandalina ama.
Sen gönlün zengin.
Küçüklerden seç bence. Kendisi mi seçip verdi? Hı.
Mandalina gene bulunmuş. Bak benim helal para gider mi?
Mantarın kilosu 60'mış.
Sen niye seçmiyorsun abla? Sen ya da seç.
Ben mandalina almayacağım da turp alacağım.
Vallahi hayatın en büyük yanlış yapan. Aman ha bu çekirdeksiz.
Marul ne kadar abi?
50'ye satıyor. Bak hayatın en büyük yanlış yapan. Al.
40 diye ya. Marul ne zaman 50 ettiniz?
Tamam 40 olsun 80 lira. Geliyor.
Yoo, keşke.
Kaç kilo aldın Rabiş?
Abla 4 kilo 100 dedi ya.
4 kilo 100'se 2 kilo mu alacak?
He, 50 liradan 2 kilo alacağım.
Şu 80, şu 50 açabilir miyim burayı?
Yok ya ben mandalina portakal almayayım. Ama tatlı yer mi ki acaba?
Ben de almak istemiyorum da tatlı duruyor. Nasıl dururlar ya?
Abi bugün %100 var ama ne çok güzel ya.
Tatlı olmaya tatlı da.
Anne seçtiklerden bir tane versene.
Otursam öyle çürüklerini seçip seçip atsam nasıl iyi olur?
Kayra al bana altına da öyle dur.
2 kilosunu 50 liraya pahalı
Ben aldım.
Adama değil.
değil mi? Niye alıyor bacı biz?
Almıyorum onu.
Ne bileyim ben abla niye
Gördün mü?
Ben abla
almıyorum?
Annem
Öbür tarafta 6
şakanı yine Bana
seçtiklerinden değil. Annem seçtiği
kilosu 100 diyor.
26'yı kendim aldım.
kapının altı öyle. Ya anne yumuşaklarını alsana, sertlerini alıyorsun sen de.
Ah.
Aynen yumuşağını al.
Bazısı 25 lira onun.
Sert sert böyle.
Hayır bırak diyor bırak. Hiç tek değil.
Ne ya sert.
Yine bu eşkiliye bu sene var ya hayatımı korun bu işe. Ben yıllarımı verdim bu işe.
İyi de seçmiyorum sanki.
Abla bir sade maden suyu getirebilir miyim?
Çürük de dolu içinde.
Bunu kaç lira 4 kilo?
4 kilo yapayım mı abla buraya? Buraya şöyle 3 kilo 75 lira.
He, 75 liralı yapıyor.
75 lira 3 kilo.
Tamam.
Hadi gidelim ya.
75 lira.
Dur öyle gidecek dur.
75 lira.
Portakal aldım daha bir daha portakal alacağım.
Yo yemiyorlar ki onları.
Ben de 2 kilo yapalım Murat abi.
Tamam.
Şu mandalina eşki mi?
Vallahi onu bilmiyorum.
Nasıl ufacığımış bu da kum gibi.
Kajı mı?
Kaç vereceğiz sana?
125. Matematik çekeceğim.
Vallahi acayip kolay çalışıyor.
Şunu da bana 2 kilo yap. Onun matematik süper.
Matematiğim iyi değil. İyi tabii ki lise mezunu ya.
Heh. Açıktan.
<laughs> Olsun sonuçta bitirmiş ya ona bak.
Bize para konusunda hiç dayanamam.
Murat abi 2 kilo yap onu.
Hemen hesabımda iyi.
Çok yapmayın çünkü yiyenimiz olmuyor. Malzemelerimizi aldık, evimize dönecek. Çorap alsaydık bacı bir de.
He, bir de marulla domates alacağım.
Ha sen marul domates al, ben de çorap alacağım Kaan'a.
Gitmiyor başka bir şey.
Hiç çorabı kalmamış, nasıl dalanıyor. Uçları delinmiş anne, topukları delinmiş anne.
Ya. Ben var ya hiç çorap eskitmem burada. Bir iyi ayaklarım var.
Kız çok çabuk eskidiyor Kaan'ın ayaklarından, bilmiyorum ki.
Herhalde ayağından.
He çok çabuk eskidiyor, bir hafta giymiyor inan.
Yok yok çorap yırtılmaz. Bayağı da eskitmez.
Ya nasıl iyiymiş vallahi.
He.
Şuradan al marulu bacım, bak bunların marulu da iyi olur. Ha çıtlık da var bak hele.
He dur babam buradan çıtlık almış ya. Abla çıtlığa gidemez mi? Güzel güzel.
Yarın gidecek ya. Babam götürecek ya yarın.
Dönüyor mu? Yok bugün giderim.
35'miş marullar da ufak ama.
Bugün giderim. Yarın ben okulda olacağım.
Rabiş marul 35 diyor ama çok ufak bacı. Şu arkadaki iyi mi ne?
Hı.
Bak ıspanak 35 diyor burada. Murat da 50 diyor, görüyor musun?
Hı, abla çok çamurlu oldu.
Bunu yıkaması da bir zor oluyor. Bak şu otların hepsi 10 liraymış. Tere, marul, ayme marulu, maydanoz,
Roka.
Ablam keşke sabah gelsen de güzel güzel çiçek gibi çeksen.
roka hepsi.
Akşam kalan malı çekiyorum bak.
Değil mi? İşte sabahından da erken gelemiyor ki abim, erken gelemiyor.
Oradan izleyen müşteri gelmez ondan sonra.
Yo gelir gelir. Vallahi gelir.
Sabah gelsen böyle mallar çiçek gibi duruyor, o zaman gelinir işte
Tabii canım.
Biz
Sabahından da
para var.
geliyor hep buradan alışveriş yapıyor.
gelemiyor ki.
Hiç ikram bile yapmıyor sen bize.
He.
İkram yaparız ablam, niye yapmayalım?
Hepsi ayrı birbirinden güzel. Yeşillikler çok güzel gözüküyor.
Mor lahana ne kadar? Mor lahana.
Kilosu 70 lira.
Mor lahanaya bakma da şu şeyi brokolinden alsın.
Vallahi geçen haftaya göre
Burada da var brokoli.
Brokoli buraya buldum.
He. Limon yokmuş bak bu hafta bacı, ilk oradan almışsın.
O brokolilerin tanesi mi?
Havuç ne 30'muş bak, şu taraf 25, bu taraf 30 diyor. Şu da Türk de 30'muş.
Aslan elması bak bile.
He kız.
Özlem elmasından kazaydım anne.
Bahçelerimizi eksek nasıl ufamış ya.
Ama çok faydalı biliyor musun?
Ya.
Hı.
Neye faydası var bilmiyorum yok ki. Şu neydi ya?
Bu ne bacılarım ben bilmiyorum.
Kereviz, kereviz. Kereviz değil mi? Değil mi kız?
Ne bileyim.
<laughs> Ne kız bilemedim.
Sebze yemeğini bilmediğim.
Biz kereviz yemeğini şey yapmadığımız için bilemiyorum vallahi. Marula tekrar mı aşağı inecek?
He, domatesine marula ineceğim.
Gel bakalım. Domatesine marul alacak. Bu arada yukarıları çekmek istemiyorum. Çünkü rahatsız olanlar oluyor. O yüzden sadece şöyle malzemeleri çekiyor. Burası da peynir reyonları. Zeytinler.
Fiyatlarıyla birlikte.
Saat kaç? Begüm ne zaman almaya gidecek?
Saat daha 3.30'da alacağım.
Kaçmıyor musun?
Şöyle yataklar var, fırınlar var.
Saat 3'te gidiyorsun ya okula.
Ama süpürgeye bacı Arzum'un süpürgesiymiş.
Saat 3.30'da çıkıyor.
Kaç lira ki?
Abla soralım diyor. Behlül burada bunlar şey eder.
Sor hele.
Yardım ederler.
Aa, şu da iyiymiş. Toz kapanıymış bak hele. Fantom diyor ama fantom pek iyi olmaz gibi. Şu Arzum'unkiler güzel gözüküyor. Toz torbasız biliyor musun bunlar? Süpürgeye ihtiyacım var.
Göz torbası olmak neydi?
Sürahi gibi şey oluyor içinde.
Fantom ben sevmem ki.
Yok fantom değil, şu Arzum'unkiler. Toz torbasız bunlar bakın.
İçinde kabı olur. Ondan
He, kabı oluyor içinde okuveriyorsun onunla, iyi oluyor. Şu toz kapanı da daha küçük herhalde.
Abla şuna bakalım.
Aa, nasıl güzel ya.
Mutfağı büyük olsa ne mutfağı iyi olur bunun.
Büyüğü vardır bacım onun. Küçük olmaz ki, hepsi büyüğü de vardır. Onun metresine göre bu herhalde 2 metrelik 3 metrelik alacaksın sen mutfağa.
Aralar da iyi olur.
Aralığa da iyi olur, girişine gireceğiz.
Daha arabanın içinde de var şurada.
Süpürgeyi sor hele bacı, şundan şunu, fantomundan, Arzumu.
Hı. Süpürgenin fiyatını soracak da.
Yine de adam çay içiyorsa getirmeseydik. Şimdi almayacak da sadece fiyat sormak için.
Abi sen de rahatsız diyor ya. Süpürgenin fiyatını soracak diyor.
Süpürgeler ne kadar abi? Şu Arzum'un mesela şu 4000.
4 lira abla. Şu alttaki süpürge 3 lira abla.
Şu
Onlar 4 lira abla.
bu da 4 lira aynı değil mi?
Şunlar var.
Yok, onlar işe yaramaz artık da.
Fantomu sevmedik biz de.
Fantomu attık vallahi evden kullanamadım da. Şunlar iyiymiş, ikisi 4 lira. Fiyatı da iyiymiş.
4000 lira. Hmm.
Zaten bunların ömrü fazla dayanmıyor. En fazla 2 sene gidiyor ya, ne bileyim. Kaç tane süpürge aldım. Kaç kere yandı hep.
Ama 3 senede garantisi varmış.
Geçen sene aldım vallahi. Bu sene yandı. Yok kaldım süpürgesiz. Şimdi dikey süpürge kullanıyorum.
Şu halıların 2,5 metreliği de var mı şunların? Ne kadar metresi?
Hani fiyat da nasılmış bacı, al kız.
Gözüm ağrıyor ya.
Vallahi çok güzel uygunmuş da.
Yani gözüm ağrıyor. 200 liraymış metresi.
Önceye topladı kadın da. Anam nasıl güzelmiş yelekler, beyaz beyaz.
Örme gibi ne?
Bunlar örme mi değil herhalde.
Makine abla, makine bunlar.
Ha.
Neyse iyiymiş ne sıcacık.
Bunlar 300 lira, şunlar 200 lira ablam şöyle.
Kışın nasıl iyi olur bacı? Şunların ipi daha güzelmiş.
50 lira yemenleri.
Pullu yemen alacağı burada yok o pulluda.
Evet.
Ha, pullu yok burada.
Boncuklular var.
Bak o siyahlardan burada çok rabiş.
Hey hey bunlar yazın 80 liraya aldık bunları hep.
Ona siyah çok abla. Şimdi 50 lira.
Şimdi 50.
He, şimdi 50 diyor bak.
Ama o zaman Almancılar geliyor ya. Onun için pek bir şey veriyorlar.
Pahalandırıyorlar mı?
Toptancılar biliyor işini o zaman.
Pahalı veriyorlar.
Toptancılar fazla verdi mi millet bir şey yapamıyor.
Ha.
Hmm.
Hacı nenemin 4 tane aldım.
Dördünde mi aynı fiyata aldın?
400 liraya 500 liraya 4 güne aldım.
Hmm.
Siyah, yeşil ama yani 80 liraya aldım tanesini. Pahalı veriyorlar yazın.
Çoraplar burada.
Hani?
Abla çorap bulduk.
Aha.
Yemeni cinenem de aşağıda duruyor.
Gel Ayşe nenemi girmediler.
Yemencinin de toplanmamış mı? Hani kız çorap, eldiven kız bunlar.
Abla ha eldiven. Yok bacım çorap da var.
Çorap ya abla baksana. Evde şuraya bak hele.
Biraz şaftı kaymış.
Şey değiller, kaliteli değil bunlar da.
Şartları kaymış bacım.
Hmm.
Merhaba. 4 tane 50.
4 tane 50 de hiç iyi değil ki.
Al abla bedava abla.
Ama şey iyi değil ki. Bedava da şuralarına niye bol bol.
Çay 10 lira bir çay.
Yok ya.
Çay 10 lira diyor. Çay içmiyor da dışarıda.
Çay 10 lira mı diyor?
He.
Kim kız 10 lira diyor?
Adam bir çay 10 lira diyor.
Ha. Orası öyle de çoraplar yok ki. Uçları mucları gitmiş. Buralar hep toplanmış pazar. Biz en sonunu aldık. Sonunu böyle derik. Her gelmemizde.
Biz pazarın sonuna geliyor. Abla erken gelsek zaten çok kalabalık oluyor ya.
O zaman da hey anam.
Geçemiyor, göremiyor.
İnsan geçemiyor. Üst üstünde insanlar oluyor.
Aynen çok.
Çok kalabalık oluyor.
Ayşe nenenden de <laughs> yemeni alırım.
Ayşegül çekiyor. Ama ondan iyi şeyler.
Şık değil mi?
Hı hı.
Arkadaşlar.
Sonradan başlattım.
Ay patron beni oy.
Topluyor o da.
Yıka beni diyor. Evet.
Vallahi yıkasa da toz toprak. Aman kaldırmış hep o yemenleri. Açıkta mı ki?
Poşetleyip koyuyor.
Çorap mı? Al kız Emoş.
Buyur abla.
Yemenler, ha, pullu yemenleri mi kaldırdın?
Toplamışlar hep.
Kaldırdık abla bunları.
Ayşe anne, niye
İşte var ya pul ben işte.
Hani?
kaldırdın yemenleri?
O bizim dediğimizden değil ki bunlar.
He, pullu yemeni alacaktık.
Şey çıkar mı?
Astığım var ya, he he çıkar.
Öbürü şey karton çıkar kartonu.
Yakınsa çıkar bir abla sana zahmet.
Dondurma peşin yemiyor.
Rengarenk pullar, boncuklar var bu ablada.
Ha, pullarına bak nasıl gelmiş çeşit çeşit.
Şu boncuktan aldık da hiç kullanamadım biliyor musun? İki top daha.
Aynı duruyor benimki de.
İki topu da bir de değil de.
Gel. Gel bacım, gel hemen getirdim.
Ha ablam diyor ya, orada kadın da var gördük videoda diyor.
Sağ ol canım benim.
Böyle mi istiyorlar?
Yemenlerimiz çok.
He. Emine sen çekin.
Kaç tane alacağım?
İki tane alacağım.
Hı hı.
Ne abla bir ben bir sen alacaksın.
Hı hı. Çok güzel o şeylerimiz.
He, ikisi de siyah mı olsun?
Bilmiyorum ki.
İkisini de siyah alman canım.
Siyah olsun ne?
Haklı.
Bence de.
Yemenlerimiz güzel.
Her renkten var.
Hangisini isterseniz.
Başka farklı rengi var mı bunun? Farklı renkte almayalım ya mı ki?
Yani istediğiniz alın canım benim.
Bilemedim.
Saat kaç ki? Arayayım mı işi?
Bak şöyle.
Orada kaç ki saat?
Arabam.
Sabah.
Hı.
Saat 3, 2, 1, 12, 11, 10, 9, 8.
Nireydi? İngiltere.
Kanada.
Ha, Kanada mı?
8. Saat 8 orada.
Hı hı.
Hı hı.
Teyzem uyanmıştı bizi.
Bak şöyle var. Sonsuzluğu.
O da çok güzelmiş.
Ha.
Hı hı.
Tamam yeteri kadar iyi ama.
Şu pullar da çok şey yeni çıkmış
Dur bakalım.
Hı hı. Bunlar yeni çıktı.
onlar ya bak. He.
Nazar boncuklu bacım.
Aynen nasıl güzel.
Hı hı.
Dur Elif yanımdaysa açarsa.
Şunlar leoparlı.
Benim de.
Hmm.
Ha, leoparlı daha güzel duruyor.
Esas leoparlı daha güzel duruyor.
Aynen. Hangisini isterseniz.
Şunlardan güzel leoparlı da.
Hı hı.
Baksana.
Sabah 8 orada açan olmaz ki.
Ya
Sabah 8 ise yatar onlar.
Uyuyorlar.
kalkmışız çocuk ne yok?
Yok yani var da çocuklar büyük yer.
Var da
Bir de tatil okullar.
Hı hı. Aynen.
Yatıyorlar.
Buraya boncuk.
Şunu ben bir tane bunu alayım.
Hı hı.
Bir de sonra şeker komasına girecek.
Sen hangisini alacaksın?
bilmiyorum ki bacım ben de. Baksalar da ona göre seçerdi.
Onlar bir sürüydü geçen hafta. Bitti mi ki bunlar da?
Bak hele sen al haftaya değiştirme ama beğenmiyorlar.
Ama haftaya kalmaz. Bu hafta gidecek ya.
Hı.
Salacak
He,
Elif arayın.
gönderecek.
oraya gönderecek.
Arıyorum da açmıyor. Şu da nasıl güzel abla bak hele.
Bugün çok gitti.
Çaklara bak baba.
Bugün sattık bayağı.
Hmm.
Aa, burada da öyle satıyor.
Şundan olsaydı benimki de.
Bu da çıktı çıktı.
He. Abla onu çek hele nasıl güzelmiş bak hele.
Ha, senin mi?
Abaydan çıktın evde.
Ha, o da ayrı bir güzel. Rengarenk.
Şeylerimiz çok yani örgülerimiz.
Evet.
Açmıyor kapalı çünkü.
Hı hı.
Yani uyuyorlar.
Ne diyecek ki? Şundan bunu almayayım mı ben de bundan?
Sen de ondan al da var mı ondan da alın.
Beğenmezse bundan da.
Hangisi?
Ben şunu aldım.
Ondan var.
Ha, şu renkli olanı mı alsam ki ben de?
Bak bir de şöyle farklı var.
Sade siyah.
Yo yo o şundan istiyor öyle bozmak istemiyorum da şu renkliyi alalım
Olsun canım be. Bak o da
He, o
şunu istiyor.
güzel.
renkliyi de biz alalım aynen.
Aynen bak.
Aynen
Şöyle.
Ha, o çok güzel.
ikisi de siyahlı olsun.
Hı hı.
Yakışır bence de.
He, sadece pulları fark etsin.
Hı hı. Bir kişiye mi aynı ki ayrı ayrı mı?
Şunu cebindeydim yok mu?
İkisi de aynı
Şunu koysa.
Ha, tamam.
kişiye gidecek.
He.
İki şöyle poşet yapacağım da.
Hı hı.
Belki poşete koyalım.
Başka var mı?
150 lira var mı?
Yok.
250 lira. Bunun içinde kaç lira var?
Emine de vardır.
Tekrardan selamünaleyküm sevgili takipçilerimiz. Ben bacımın oradan geldim az önce. Hemen soba kovalarımı neye doldurdum. Şöyle motor girsin diye kapıyı da açtım ya. Geri de içime ilemedi. Geri geldim örtmeye. Şöyle kapatayım ki sokaktaki köpekler ayakkabılarımızı götürüyor o yüzden. Burayı örttüğüm zaman götüremiyorlar ayakkabıları. Yine giriyorlar şu duvarlardan neydi? Duvarlarımızın boyu kısa ya. Buradan yine geçiyor köpekler ama ayakkabıları ağzında. Oradan çıkaramıyorlar. O yüzden kapıları örttüm.
İki tanesi, üç tane soba kovam vardı. Onları doldurdum. İki torba da odun doldurdum. Şöyle yoncamın üstünde açtım. Burası biraz şey yaş. Şimdi yarınkini de şuradan alıp yedireceğim hayvanlara. Bu tarafa doğru şöyle yukarıya doğru toplayayım gidin bakalım. Şunu da üstünden aldım, örtüsünü indirdim ya, oradan oldu. Şimdi saman basacağım biraz. Aldığım zepselerim şeylerim de daha motorumuzda duruyor, hiç indirmedim. Dura dursun bakalım. Şu süt bidonunu sabahla yıkadıydım. Bunu götüreceğim tekrardan ahırımıza. Çünkü akşam lazım olacak. Şöyle götürelim. Yemek yapacağım, eve çıkacağım. Daha evlerimizde hep görülecek duruyor. Bulaşıklarım mutfağım berbat durumda. Onları makineye dolduracağım. Makineyi boşalttıydım. Şu yonca da fazlalık. Şöyle hayvanlarımızın kapısını da açayım. Biraz hava alsınlar. Ben buradayken daha şöyle ahırımızın bugüne atılacak duruyor. Rabiş bacım diyor ki dur bacım burada diyor. Nereye duracaksın? Hayvanların alt üstü berbat. Akşam ahıra girdiğimiz zaman Kaan altılarının bokunu çekip atıyor. Ben de ineğimizi sağıyorum, yemlerini, samanlarını veriyorum. Eve çıkıyor. Şimdi burayı öyle yapacağım yine. Ne kızım? Ne ineğim? Ne akbaşım? Hep akbaş bunlar, hep. Anne, anne, anne. Şunu da genleşine şunun da. Evet, işlerimizi görmeye başlayalım hemen. Döndü. Vay torbam, vay. Şöyle kalk. <clears throat> Evet canlar, şöyle 4 torba balya şey bastım. Şu yulaf şeysiymiş bu. Yulaf balyası bastım. 4 torba. 4 torba da sade saman balyası bastım. Şu balyadan ineğinki ayrı. Tanalarınki, düvelerinki ayrı. 8 torba şimdilik yeter. Şu da ortada kaldı ama bunun da sarısı çok. Bunu da altılarına saçacağım. O yüzden <clears throat> şu bunda mı yaslı ki? Evet, bunda yaslı. Kamerada da elim gözüküyor ama artık yapacak bir şey yok. Heh. Şöyle alıp şunu buraya koyayım. İnek bunu biraz mıymıntı yiyor. Çok yemiyor yani. Bunun içine biraz su içeceğim, ıslatacağım. Belki yumuşayınca yer diye düşünüyorum. Şimdiye kadar saman yedi ya. Şimdikten sonra da balya yemek istemiyor. Niye bilmiyorum.
Sanki kış katığı yapacak gibi nasıl doldurdum gördünüz mü? Şöyle kovalarımı doldurdum. İçinde de kömür var. Daha sobamızın yanıyor. Yatak odamızın sobası da daha dolu duruyor. Orayı da hiç yakmıyorum. <coughs> Eşimin gittiği gün yaktıydık son. O günden bu tarafa hiç sobayı yakmadım. Çünkü oturma odasında yatıyor Kaan'la birlikte. Şöyle 3 tane kova doldurdum. 2 torba odun doldurdum. Gece niye saat 11-12 gibi odun torbalarını içeriye alıyorum akşamdan. Ne o takırtı? Erkenden içeriye alıyorum. Ondan sonra burada güzelce yakıyorum. Sobamız geçtiği zaman ahırımızı gördüm. Altlarını kurudum. Birer kovada su içtiler. Bu arada şöyle de pazar eşyalarım, bugün bir şey almadım bu hafta. Hem param kısıtlıydı hem de internet faturasını yatırdım. Ev internetinin faturası gelmiş 400 lira, onu yatırdım. Ondan sonracığıma şöyle Kaan şey istiyordu, eşofman. Anne işe giderken eşofman giyeyim, pantolon sıkıyor diyordu. Ona eşofman aldım. Bilmiyorum olur mu, beğenir mi? Sordum abiye, şişitmezsen değişirik dedi. Kağıdını mağdını yırtmayayım da. Şöyle paçaları büzmeli bir eşofman aldım. Bilmiyorum olursa şöyle grisinden. Ondan sonracığıma bir tane de şöyle kazak aldım. Hiç kazağı yoktu yazık. Çocuğumun nasıl acıdım yazık değil. Gerçekten hiç kazağı yok. Tek iki tane kazağı var. Birini işe giyiyor. Birini de maviydi okuluna giderken giyiyor. Zaten normalde boş günü yok da. Şöyle bir tane de kapşonlu kazak aldım buna. Şöyle. Bunu da ucuz aldık. Çok pahalı değil. Bu da 250 TL'ye aldım. 300 dedi de 250 TL'ye yeterli dedik adama. Abi de tamam dedi. Şu eşofmanı da 150'ye aldım. Koskoca eşofman iyi yani. Öyle sebze meyvede hiçbir şey almadım. Her şeyimiz vardı. Sadece mandalina aldım. Bir de Kaan'ın istediği turplardan aldım. Sevgili takipçilerim. Kaan bir haftadır turp hastası oldu. Çalıştı abilerinin orada yiyorlarmış. Anne diyor kahvaltıda bile yiyorlar diyor. Ben dedim sağlıklıdır belki de. Bilmiyorum. O da diyor hani orada ümreniyorum diyor. Nasıl böyle özeniyorum diyor. Onlar kahvaltıda bile yiyor. Biz kahvaltıda normal bir şey yemezik bile. Onlar kalabalık oğlum diyorum. Çalıştığı yerde yiyorlar. Çalıştığı yerde derken yani kimin evinde çalışırsa orada yiyorlar ya. Onu demek istiyorum.
Şöyle 2 kilo kadar da şu 2 kilo mandalina aldım. Tadı güzeldi. Rabiş alınca ben de beğendim, aldım. Şöyle 2 kilo da 2,5 kilo da turp aldım. Bu 2,5 kilo, he 2 değil. Kilosu 20 TL'ymiş. Bir aldım buna. Eşim de buradayken aldım. Rendeledim, acıyor. Normal doğrayım, acıyor. Sonradan yıkayınca farkına vardım ben bunu. Yıkadım. Önce doğradım, sonra yıkadım, öyle yedik. O zaman hiç acısı macısı kalmadı. Demek ki yıkanıp da yeniyor ya da bilmiyorum, biz acısını dayanamıyor. Acıya hiç dayanamıyor. Benim çocuklarım da aynı, ben de aynıyım. Hiçbirimiz yemiyor acıyı. Eşim yer ama bizler yiyemiyor. Bugün evlerim baklarımı da temizlemedim. Şöyle pasayla bıraktım gittim vallahi. Hiç temizlik ne yapmadım. Sabahla kalktım, Kaan'ı kahvaltısını yaptırdım. Ahırımızı gördüm geldim. O yemeğini yedi, kahvaltı yaptı gitti. Ben de sineği sofrayı topladım, kaldırdım. Sonra tekrar geri yattım. Ondan sonra 11.30'a kadar uyumuşsun. Gece geç yatıyor ya. Zamanında böyle uykuyu alamayım, geri kalkıyor, geri yatıyor derken o da hiç iyi olmuyor ama ne yapacağım? 11.30'a kadar yattım, kalktım ondan sonra. Tekrardan ahırımıza indim, ineklerimizi suladım, yonca verdim, önlerini altlarını temizledim. Geldim eve, üstüm başımı değiştirdim. Bu sefer de pazara gittim, Rabiş'in oraya gittim önce. Onlar da kahvaltı yapıyormuş, Allah razı olsun. Sen de iyi, sen de iyi çabaladılar ama benim midem hiç iyi değil. Hala ben ekmek aşı yemiyorum midemden. 2 gündür aç duruyorum diyebilirim. İnanın hiç canım ekmek istemiyor. Çünkü bilmiyorum yani bir tokluk var. Bakın daha ta sabahla Kaan'la yediğim kahvaltıyla duruyorum. Rabiş'in orada da hiç yemedim. İnanın onlar da gördü de. Ama hiç <clears throat> daha boğazımın gıcırtısına ya. Öyle tokum ki sanki böyle boğazıma kadar bir şeyler yemişsin gibi. Şöyle et ne yiyin de şişen ya. O şişlik var midemde. Hiç ekmek geldi. Ben de yemiyorum. Bakalım bakalım hayırlısı. Böyle bir hastalık varmış. Salgın Cansum da diyor anne biz de aynı olduk. <coughs> Boğazım hışırdı. <coughs> Sigara içenler gibi boğazım hışırdıyor. Bu neyin nesiyle aşı? Kur'an kursundaki diyor anne diyor teyzeler ablalar hep hastalar diyor. Bir görsen aynı seninki gibi mide, kusma, böyle ishallık hepsi aynı diyor. Ben dedim ben de aynıyım yavrum. Bana nereden geçti bilmiyorum. Onlar artık toplu ortamda duruyorlar. Bir arada durduklarından gelmiştir de. Ben de bir anda oldum. Hiçbir şeyim yoktu. İyiydim. Midemde bir şişlik vardı. Onu da anlattım ama daha önceki videolarımda. Rabişim orada bir bulantı geldi. Hafiften geri gitti. Onunla tutuldum işte. Evet canlar. Videomuzun devamında tekrardan görüşmek üzere.